Öbür türlü kalitesiz oluyor.
Intro. Oğlum çok güzel şeyler varmış lan burada.
Var var, bayağı güzel.
Şey de var. Yayın şeyleri de var. Çerçeve falan.
Onları bilmiyorum ya.
Yalnız oyunun müziği çok açık. Hazıra bas da ayrılacağım yoksa.
Hı, hazır.
Hiçbir şey yok şu an.
Bulmaca oyunu mu bu, kelime oyunu mu? Bulmaca oyunu. Bu oyun
Bulmaca aynen.
yalnız oyundaki sesli sohbeti kapatmamız lazım. Ayda.
Ben niye gerildim? Ben niye gerildim durduk yere?
Başımız belaya girecek. Ben bu oyunu niye bıraktığımızı hatırladım.
Bu neydi lan? Niye? Korktuğumuz
Elektrikli bir bölümde kalmıştık.
şu sesi kıs önce.
Ses ayarları. Sesli sohbeti kapatalım.
Sohbet sesi kapalı.
Heh, sesli sohbet. Zorla geri döndürüldüm. Niye ki? Ne oldu ki?
Dedim ona istediğin oyunu açtık diye.
He.
Bunu o istememiş miydi?
İletişim kurmak için V'ye bas. Bastım. Alo alo.
Basma. Alo alo.
Açtım. Burada mı yatıyordum ben?
Farenin hassasiyetini ikiye
Ortağına el salla. <laughs> Şu. Şu.
Lan işaret ettin ama.
Enes. Buradayım. <laughs>
Hadi gel.
İnternetim ölü ölü. Aga be. Adam izleyemeyecek.
Tamam. Niye burada bıraktığımızı da hatırladım. Bunu aldım ben. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Bak bunların her birinde işaretler var. Nereden ne aldığını bilmem lazım.
Bak biri... Tamam. Üçgen var bende.
Tam üçgenli kapıyı açacağız o zaman.
Şurada bir radyo frekansı bulmamız lazım.
Aa,
Bunu bırak.
ben bunu aldım.
Bunu da al. Gel açtım burayı.
Bunu niye elime aldım ben?
Ha.
Hmm. <laughs> Gözümde canlanır kocaman bir mazi. Şuraya bak. Hatırladın mı bunu?
Allah Allah. <laughs>
Şuna bak.
Şimdi bunun bir dengesi vardı. Kapı kolu elindeki sanırım. Aynen, bunu bir tane kapıya takacağım. Grafikleri bir düşüreyim ya. Biraz kastı sanki.
Üçgeni burayı da aç.
Bu şu ayara olması lazım. Very high olmasın.
Abi onunla uğraşma bak.
Medium olsun. Ha, şimdi daha iyi oldu sanki.
Bak adam söylüyor şeyi.
<clears throat>
Geri dönemiyorum. Tamam. Koordinat
Koordinatlarını söylüyor.
5 9 Eko. Bunu biri yazması lazım Discord'da. 47 45 9.
Yani burada Yages devreye girmeliydi. Bir kapıya takayım ya, dur.
Ya bizi Discord'dan mı diyor?
47 45 47
Dur ben de sana
Buranın değil.
47 45.
9 0 9'dur herhalde otomatik olarak.
Lan ben bunu buradan niye söktüm ki ya?
Ne o?
<laughs> Elimde kaldı bu benim.
Ne o ne?
Ya kapı kolu gibi bir şey.
Bakayım. Bakayım.
Aha. Neredesin ki? Beşgen beşgen.
Beşgen mi? Gel bu şurada. Yok burada değil. Gel benimle. Gel gel, nereye gidiyorsun ya?
Odama gelmişim. Yatmak istiyorum galiba.
Hayır.
47 459. Aynen, aynen. Kalsın orada da.
Ne bu? Artı.
Ha, buranın işte bu, tamam.
Oldu mu?
Aynen oldu. Değil.
Neye göre olacak ki bu ya?
Beşgen yok mu sende?
Eko BT 411.
Beşgen nerede beşgen?
Beşgen şu an taktığım yerde işte.
Al onu.
Bu artı galiba ya, beşgen değil. Bunu alamıyorum geri.
Ha.
Oğlum.
Abi artı ile beşgeni de bilirsin ama ya. Bu yüzden mi ilerleyemedik acaba?
Ya bak ucunda beşgen var ama arkasında artı var. Burada bir şeyle uğraşıyorum. Bir müsaade edersen.
Tutturdun mu buna?
Burada bekle.
Tutturmuşsun işte, gel.
Bak burada bekle gel. Gel burada bekle. Ben aşağıdakini hareket ettireceğim. Muhtemelen iki yönlü bu.
Ben burada ne yapayım ki?
Sendeki değişiyor mu?
Oynat değişiyor.
Heh.
Uzadı.
Buna uygun var mı orada? Bir bak bakayım.
Yok.
O zaman bunu dene.
Bir şey söyleyeceğim. Buradakileri göre mi yapsan sen acaba?
Tamam o zaman sen söyle.
Biraz kısalt.
Kısaltayım.
Daralt. Birazcık daha. Şimdi de sıkılaştır. Biraz aç. Sıkılaştır, sıkılaştır. Birazcık uzat.
Uzatıyorum.
Biraz kıs. Bir tık daha kıs.
Tamam mı?
Bir tane daha kıs.
Hadi ama artık.
Küçült yani. Boyunu kısalt boyunu. Dalga boyunu kısalt. Bir tık uzat. Bir kere. Birazcık genişlet. Abi olmuş olması lazım. Çok üzerinden geçiyor tam. Bir tık daha uzat.
<clears throat> Demek ki o değil, öbürüne geç.
Genişlet yani. Hayır ya. Tamam. Büyüt. Ya bunun hepsini unuttum ben. Nasıl söyledim ben? Uzat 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 uzat. Tamam şimdi genişlet iyice. Dalga boyunu. Hah, aç onu, aç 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 aç.
Heh, oldu.
Oldu evet bu. Bu oldu şu an.
Oğlum bu müzik yayını.
Tamam geç o zaman.
Öbürüne geç, bu değil. <laughs>
En kısaya getir. Boyu küçücük <laughs> olsun. Bayağı radyo frekanslarıyla aramız iyi.
Daralt. Daralt, daralt, daralt. Bir tık uzat. Olmuş olmalı bu da. Kısalt. Aç biraz arasını. Bu da olmuş olmalı.
Emin misin?
Evet.
Ya sen buraya gelsen.
Geçtim yerine. Tamam. Çok mantıklı.
Nereden gidiyordum oraya ya? Allah Allah.
Niye buna bu kadar kafa takıyoruz ki? Şu diğer yerleri açsaydık önce.
Bir de buradan gideceğimiz yerin koordinatlarını alacağız. Ondan sonra o...
E aldık ya az önce koordinatları.
Hayır, o kesik kesik. O olmadı. Tam bir frekansı tutturup onu almamız lazım. Bak. Dur. Biraz daralt, daralt. Daralt. Biraz daha daralt. Bir tık daha daralt. Ya bu olmuyor, bunu geçtim.
Ha geliyor. E tamam işte aynı koordinatları söylüyor adam.
Bak. Bu değil.
Abi aldık koordinatları işte.
Ya koordinatları alsak görev yenilenmeyecek. Bak, yarım birim genişliğinde yapacaksın.
Yarım birim.
Uzunluk var ya, uzunluk.
Hı.
Yarım kare. Yani üst tepesi bir karenin yarısına kadar gidecek, tamam mı? Uzunluk bu. Kız kız. Tamam. Tamam, böyle kal. Böyle kal. Bir tık daralt.
Aha radyo bu.
Radyo mu? Demek ki bu değil.
Evet radyo bayağı.
Bu da değil.
Şimdi
Tamam, bu mavi mi?
aç bakayım maviyi. Evet, mavi bu.
Yalnız ben oynatamıyorum artık bunu.
Demek ki geri doğru yapacak. Büyüt.
Ben bunu oynatamıyorum artık.
Ya nasıl oynatamıyorum ya? Oldu o zaman.
Bayağı bildiğin oynamıyor bu.
Ya biz daha adamın koordinatlarını bulamadık ki adamı kurtarmaya gideceğiz.
Abi oynamıyor artık. Ne yapabilirim yani? Bozdum. Bir de güvenmiyor ya. Geliyor kendi kontrol ediyor.
Oğlum
Radyoda bıraktı. Git değiştir yukarıyı.
bug'a girdi.
Koş. Yalnız bu şarkı bana aşırı derecede Survivor Mars'ı hatırlatıyor.
Oh. Şu an bizdeki bu.
E geldi işte. Adam söylüyor o şeyi. Ben şimdi oynatabiliyorum.
Şimdi en ufak boyutu al. En küçük boyutu al. En küçük. Şimdi bir tane büyüt. Bir tane dedim. İki tane büyüttüm bak. Şimdi daralt. Heh, tamam. Kal böyle, kal böyle, kal.
Bence direkt daraldı zaten.
By Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447.
Abi unuttum ben sayıları.
Şimdi haritaya gideceğiz. Haritamız var odada. Oyunu harbiden unutmuşsun.
169, Beta 481 by Charlie 447.
Arabanın önünü de açayım.
Şu odada harita olması lazım bir yerde. Burayı nasıl açacağız?
Ne şeyi?
Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169.
Kapıdaki şey ne? Çizgi mi? Çubuk mu? Kapısında ne var? Konuşacaksın mı?
Dikdörtgen.
Hah. Buluruz dikdörtgeni kolay. Bura bu depoda herhalde.
Oğlum burası bizim yaşadığımız yer değil mi? Niye böyle saçma sapan yerlere kapı anahtarı bırakmışız ya?
Senden ötürü.
Bende ne alakası var?
Yok tedbir olur dedin, şu dedin, bu dedin. Her yere şifre koydun.
481 by Charlie 447.
Al buldum.
Please, somebody hold.
Saçma sapan bir yerde buldum hem de.
But we can't go back.
Heh,
Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754.
şu. Heh, hatırlayabileceğiz mi şimdi?
E, Charlie 915.
Aynı anahtarı kullanamıyor musunuz?
Charlie.
Yok, hepsinin ucu farklı. Dur ben gidiyorum şeyin başına söyleyeceğim sana.
Charlie neydi?
481 by Charlie 447.
Söylemen neyse söyle yazayım chat'e.
Bak söylüyorum.
Please, somebody hold.
Söyle.
Anybody out there?
Orada kimse var mı diyor. Mağaraya sığındık diyor.
Can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754.
Charlie 753, Beta 754.
Delta 195 by Echo 169.
753 Beta
Beta 481 by Charlie 447.
Beta 754.
Please, somebody hold.
Evet.
Anybody out there?
Charlie 753, Beta 754.
We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754.
153 diye bir şey yok Charlie'de.
Delta 195 by Echo 169.
Delta 195, Echo 169.
Beta 481 by Charlie 447.
Hangisi?
Please, somebody hold. Anybody out there?
Delta 195 var.
Bak.
Ya
Delta 195'e aşağıda ne var?
sen geç şunu Delta'yı al 195'i. Sağdaki. Üste bak. Delta'ya Delta'ya.
Delta 190 şurası. Üçüncü. Tamam. Heh,
Yok mu şöyle bir yer? Var mıymış?
buralar. Şuraya gideceğiz.
Tamam. Şuraya, yukarıya.
Aynen.
Ya arabaya atlayalım.
Şuraya. Arabaya benzin doldurmamız lazım.
447.
Ya oğlum
Please, somebody hold.
<laughs>
benzin de koyarsın yani. Boş boş duruyor araba orada. Beşgeni bul beşgeni.
Önce varış noktasını belirledik ya. Ha, hepsini belirleyeceğiz.
754. Delta 195 by Echo 169.
Dur.
Ya buna ateş lazım.
Beta 481 by Charlie 447.
Hepsini mi?
Please, somebody hold.
481'e 447.
Anybody out there? We took shelter in a cave, but we can't go back.
Ben şunu bir kumandanın önüne atayım da.
Kağıt kalem yok mu ya?
Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754. Delta 195 by Echo 169. Beta 481 by Charlie 447.
Beta 481, Charlie 477, 581, 477.
Please, somebody help! Anybody out there? We took shelter in a cave, but we can't go back. Our
Beta
Yaz şunları ya.
coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 44.
581, Beta 481, Charlie 447 şurası. Beta. Gel buraya.
Hı.
Şuraya getir.
Nereye?
Bak Charlie 447.
Charlie.
Altta şu.
Aha şu.
Hı, getir onu.
Olmadı.
Getirsene. Getir tut öyle.
Heh.
Silindi hepsi.
Yanlış bir şey yaptık demek ki.
Delta 195, Echo 169.
Demiş şuradaydık ya.
195, 169. Delta 195. Delta 195. Şu dördüncü sıradaki Echo 145.
Ha şu.
Echo 140, 169. Ama ben de yanlış hatırlıyorum ama bir şekilde buluyorsun.
Önümden çek.
Şu
Ha, üçüncüsü ya.
kat yukarıya. Kafanı çevirme çok. Heh.
Ha.
Bir de şu sağa. Çek sağa.
Az daha kaldır yukarı. İndir. İndiremiyorum. Heh.
Silindi.
Ya nasıl ya?
Abi bu adamın kaç tane koordinatı olabilir ya?
Bunları verdiği doğru sıraya göre yapmamız lazım.
169, Beta 481 by Charlie 447.
Adam sıraya göre söylüyor.
Bekle.
Please, somebody help! Anybody out there?
Yaz.
We took shelter in a cave, but we can't go back.
Yaz.
Our coordinates are Charlie 753 by Beta
Charlie 753, Beta
C753,
754, Delta
754,
C754.
195 by Echo
Tamam.
Delta 195, Echo 169.
169, Beta 481 by Charlie 447.
B195.
Beta 481, Charlie 447.
Please, somebody help! Anybody out there? We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta
Nereye yazdın bunları?
Bir dakika.
754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447.
B169.
447.
Please, somebody help! Anybody out there?
D481.
We took shelter in a cave, but we can't go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447.
B195. B195 şurası. Charlie E169.
C447.
Please, somebody help! Anybody out there?
B169 diye bir şey.
Yazdım.
We took shelter in a cave, but we can't go back.
Önce şu şey radyo kulesi.
Our coordinates are Charlie.
Gel.
Geldim. Bak şimdi.
Sonuncuyu da yazdın mı?
C753.
Hı hı.
En tepede.
En tepede 753. Belta neydi? Beta 100, 754 müydü?
Aynen.
Şu kulübe işte. Kulübe geç oraya. Göremiyorum ki orayı.
Yavaş, sakince.
Ha.
Tamam.
Burası. Sonra saat kulesi.
D195'e. D195.
Radyo kulesi.
Burada. Tamam.
Tamam.
B481'e. Bak yukarıda şurada.
481. Hı. 447.
481'e.
O da şu sağdaki kuş.
Dur bir dakika. Bunu sen mi alacaksın?
Sağdaki kuş.
Heh. Bulduk. Sonunda. Bak. Şurası.
Ya elimde şey kaldı.
Peki siz adamla iletişim kuramıyor musunuz? Yok, kuramıyoruz. Adamın başına ne geldiyse. Yolluk yemek mi pişiriyor?
Abi yemek çekil abi. Kendime bunlar.
Ya ben de iyiyim ya. Açım ya.
Benzin dolduracağım daha.
Bunu nereden buldun ya?
Ben bulurum.
5 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 4.
Adam buzdolabına saklamış.
Burada ama benzin alacağız bir de.
Ayda.
Pompala. Hepsini pompala.
Bir dakika, yok, ben bunu hatırladım.
Ben de hatırladım.
Bir şeyin katı matı oluyordu bu.
Burası da matematik. Matematik burada. Kapat bunları.
Ha.
Kaç oradaki sayı?
Eksi 8, eksi 4, eksi 4 var. Şimdi bizim 5, 6'yı tutturmamız lazım. Tamam mı?
6'yı. Sende eksi 8 ve eksi 4 mü var?
Eksi 8 var, eksi 4 var, eksi 4 var.
Tamam, 6'yı tutacağız. Eksi 4. 12'de olmaz. 14'te olur. 14'ü burada yapabilir miyim? Yaparım. Al.
Kaç yaptın?
14.
14.
Eksi 4, eksi 4.
Tamam gel.
Kolay oldu.
Ben sürüyorum, çekil.
Ortağın bekleniyor. Gel. Ya tamam sür yeter ya.
Go back. Our coordinates are Charlie 753 by Beta 754, Delta 195 by Echo 169, Beta 481 by Charlie 447. Somebody hold.
Sonunda elemanı kurtarmak için yola koyulabildik. Biz gidene kadar büyük ihtimalle ölecek. Ama yapacak bir şey yok.
O kapıyı açmadık yalnız. <laughs> Gidip oraya çarpmayalım.
<laughs>